Değerli dostlar, hepinize merhaba. Yeniden birlikte olduğumuz için mutluyum. Sırada sağ kalım analizleri var. Kaplan-Meier, arkasından Cox regresyon analizinden bahsedeceğiz. Yine her zamanki gibi öncelikle bu testlerin nerede kullanılacağını, kullanım endikasyonlarının nasıl olacağından bahsedeceğim. Arkasından S P S S ile varsayımları varsa varsayımlarından bahsedeceğim. Sonra S P S S ile yapımına geçeceğiz. Bu oturumu takip ederseniz Kaplan-Meier sağ kalım analizi yapılacak durumları açıklayabilmelisiniz. Varsayımları var. Ne zaman nasıl yapılması lazım? Onları açıklayabilmeniz. Sansürlü veri gibi bazı terimler var. Bu terimleri açıklayabilmeniz. Hazard ratio ya da zarar oranı dediğimiz terimi açıklayabilmeniz ve S P S S ile Kaplan-Meier analizini yapabilmeniz hedefleniyor. Bir örnek verelim hemen. Örneklerle kolay anlaşılıyor. Hastalarımızı takip ediyoruz. Diyabet hastaları. Diyabet hastaları malum belli bir süre sonra beş yıl, on yıl, on beş yıl geçince komplikasyonlar ister istemez ortaya çıkıyor. Retinopati önemli komplikasyonlardan birisi. Diyelim ki hastalarımızı takip ediyoruz. Retinopati olacak mı, olmayacak mı? Ne zaman olacak? Kadınlarda mı daha çok olacak, erkeklerde mi olacak? Kaç hafta, kaç ay geçtikten sonra ya da kaç yıl geçtikten sonra retinopati olacak gibi e, analizler yapmak istiyoruz. Eğer böyle bir sorumuz varsa o zaman demek ki bu analiz Kaplan-Meier için uygundur diyebiliriz. Hipotez kuracak olsak hipotezimizi şöyle formüle etmek lazım. Erkek ve kadınlarda H sıfır hipotezi, retinopati gelişme süreleri aynıdır. Eğer bir hipotez kuracak olsak. Hipotez kurmadan sadece sağ kalımla ilgili analizleri de çıkarabiliriz tabi. O zaman da e, sürvey ne kadar oluyor? Ne kadar zaman içerisinde, diyelim ki bir yıl içinde yüzde kaçı retinopati geliştiriyor? Beş yıl içinde yüzde kaçı geliştiriyor gibi bunları analiz edebiliriz. Sürvey analizi ya da yaşam analizi, sağ kalım analizi dediğimiz zaman aklımıza üç şey geliyor aslında. Yaşam tabloları var, life tables. Onları epidemiyolojide büyük ölçekli verilerde daha çok kullanıyorlar. Ama bizim esas kullandığımız Kaplan-Meier ve Cox regresyon analizleri.
Kaplan-Meier sağ kalım analizi zaman olay değişkenlerinin dağılımını incelemek için tanımlayıcı bir işlem aslında. Tanımlayıcı bir istatistik. Dolayısıyla parametrik testlerin varsayımları, zorlukları burada yok. Ayrıca bir faktör değişkenine göre, bir faktöre göre, yani süreyi aldık. altmış ay boyunca takip edeceğiz insanları bir faktöre göre, mesela cinsiyete göre kadın ve erkekler arasında farklı dağılımları karşılaştırabiliriz. Buna da müsaade ediyor Kaplan-Meier. Örnek verecek olsak yine bir örnek daha. Özefagus kanserli hastalara uygulanan rezeksiyon ve diğer tedavi yönteminin hastaların yaşam süresine etkilerini analiz edebiliriz. Demek ki burada yaşam süresi bizim esas değişkenimiz. Yaşam süresi e, çıktığımız zaman olarak onu kullanacağız. Sürvey dediğimizde onu anlayacağız. Ama bunun e, çeşitli grupları birbirleriyle karşılaştırabiliriz. Mesela rezeksiyon yapılanlar ve diğer tedaviler. Diğer tedavileri de alt başlıklara ayırabiliriz ama en azından iki grup birbiriyle karşılaştırılabilir. Kaplan-Meier analizini sadece tabi sağlıkta kullanmıyorlar. Sağlık dışı yerlerde de, ekonomide de, sanayide de kullanmak mümkün. Biz sağlıkta kullanacağımız zaman e, en çok mortalite takibinde, sürvey takibinde kullanılıyor. Ne zaman e, hastalarım ölecek? Kanserli hastalarım diyelim ki farklı tedavi yöntemleri alıyor. Acaba e, hayatları ne zaman sonlanacak? Demek ki bir sonlanma dediğimiz bir durum olmaz. Bir olay meydana gelmesi lazım. Bu olay ille de ölüm olması gerekmez. Başka bir şey de olabilir. Mesela prognoz, bir komplikasyon, diyabette retinopati olması gibi bir komplikasyonun meydana gelmesi de bizim olayımız olabilir. Ya da olay aklınıza gelebilecek herhangi bir başka e, durum söz konusu olabilir. İkili var yok şeklinde bir olay meydana gelmesi lazım. Bir zaman boyunca insanları takip etmemiz gerekiyor. Evet, ekonomide mesela işsiz insanların birisi işsiz kaldığı zaman acaba kaç ay işsiz kalıyor? İşsiz kalma süresi ne kadar? Bunu incelemek için kullanılabilir. Ya da mühendislikte makine parçaları ne kadar zaman sonra arızalanıyor gibi böyle çeşitli hayal edebileceğiniz e, çeşitli alanlarda Kaplan-Meier analizini kullanabilirsiniz. Evet, nerede kullanacağımızla ilgili bilgilerden sonra devam edeceğiz.